Merhaba arkadaşlar, bu videoda hızlıca kilo vermenin mantığından, yani kilo vermek için merak edeceğiniz her şeyi size söyleyeceğim. Bu kısacık videoda. Kilo vereceğiz. Maddeler bunlar. Bunların üzerinden geçeceğiz. Bir, kalorilerimizi azaltmak zorundayız. Su içsem yarıyor. Hayır, su içseniz yaramıyor. Gidin önce bir doktora bakın. Herhangi bir sağlık probleminiz var mı? Muhtemelen yoktur. O zaman siz demek ki fazla kalori alıyorsunuz. Her akşam gidin, o gün içerisinde neler yediğinizi şöyle bir yazın. Ondan sonra ağırsağlam nokta com gibi harika sitelerden kalorilerinizi hesaplayın. Atıyorum iki bin kalori ihtiyacınız var. Ama siz yemişsiniz ki oh shit, iki bin beş yüz kalori yemişsiniz. E demek ki fazla yiyorsunuz. Yani bu kadar basit. Kalori, kalorileri azaltacağız. Başka bir çaresi yok. İkincisi, tabii bunu düzgün yapmak lazım. Yani işte bir haftada sekiz kilo ver falan. Bunların hepsi dümen. sekiz kiloyu bir haftada verirseniz tekrar bir haftada geri alırsınız. üç günde geri alırsınız. Yani bu işi zamanında sağlıklı yapın. Bunun da yolu yağ yakarak yapmaktır. Yağ yakarak nasıl yaparsınız? Sağlıklı yaparsınız ve bunların hepsine uyarak yaparsınız. İkincisi, ne zaman yemeliyim, ne çeşit yemeliyim? Kaliteli yemek, orijinal yemek yiyin. Supplementtir, şudur budur, bunlara kafanızı takmayın. Özellikle şeker gibi toksik şeyleri veya işte içecekler, bilmem neler, bunlardan uzak durun. Sudan başka bir şey içecek içmeyerek başlayabilirsiniz mesela. Ufak ufak başlayın, devamını getirin. Disiplin işi bu işler. Kanalımızda bunların hepsinin detayı var, o yüzden hızlı geçiyorum. Zaman, ne zaman yemeli? Çok bir önemi yok yani, ama ben size genel olarak sabahları yememenizi e, tavsiye ederim ve akşamları yemeyin. Yani sabah uyanır uyanmaz mesela bir şeyler yemeyin. Gidip kardiyo yapabilirsiniz veya bir miktar aç kalın. Sonra yavaş yavaş bir şeyler yiyin falan. İnsülininizi bir anda zıplatırsanız hem sabahki yağ yakma hormonlarını bastırırsınız. İnsülininiz de bir anda hıpladı, zıpladığı için özellikle şeker gibi ve karbonhidrat kaynaklarından yediğiniz zaman aynı hızda geri inecektir. Bu da bir süre sonra hemen direkt acıkacaksınız geri. İşte şekerin zararı bu. O yüzden insanlar obez oluyorlar. Yani yiyor adam, bir saat sonra tekrar geri acıkıyor. Çünkü boş kalori yedi. İnsülini direkt zıpladı, hücreler onu direkt aldı. Ondan sonra kanda hiçbir şey kalmadı. Bu sefer acıktınız. Bunları istemiyoruz. Kaliteli, düzgün yemeklerden yiyin ve bunları zaten açıklıyoruz bir sürü videomuzda. Üçüncüsü, düzen. Hayatımızın bir düzene ihtiyacı var. Söylediğim gibi sabah kalktığınız, akşam yattığınız belli olsun, ne zaman yediğiniz belli olsun. Bu düzeni sağlamanın da en güzel yolu önce antrenmana başlamak, sonra uykuyu düzenlemektir. Dördüncüsü antrenman. Antrenman yapmak zorundayız. Yani kilo almak, kilo vermek için değil. Sadece bunu bir hani narsisistik şekilde düşünmeyin. Şuna ulaşmak için antrenman yapıyorum. Hayır. Sizin antrenmana ihtiyacınız var. Antrenmandan güzel bir doktor yoktur. Nasıl antrenman yapacaksınız? Saatlerinizi kardiyolarda harcamayın. Saçma sapan en hızlı kilo verdiren kardiyo falan, bunlardan uzak durun. Yapmanız gereken kardiyo biçimi fark etmez aslında. Nasıl kardiyo yaparsanız yapın. O önemli değil de.
Ağırlık çalışması yapın. Ağırlık çalışması yaparsanız hem kiloyu verdikten sonra düzgün bir vücut formunuz olur. Postürünüz düzelir. Ve kaslarınız güçlendikçe kaslar çok yer. Kaslarınız güçlendikçe yağ, yağ yakmanız da oldukça hızlanacaktır. Ve ağırlık çalışması da ciddi miktarda kalori harcatır zaten. Compound egzersizler, ağır kilolar, yani kadın olun erkek olun fark etmez. Ağır kilo, yani ağırlık relativisttir. Kendinize göre ağır olan kilolar da çalışın. Öyle gidip spor salonuna on beş tekrar yirmi tekrar yapacağınız saçma sapan izolasyon egzersizlerini falan bir kenara atın. Squat'ın altına girin. Antrenmanla ilgili bir sürü programımız var ve videomuz var. Bakabilirsiniz. Son olarak da dümenler. İşte sen, senin metabolizman çok yavaş. Yavaş gerçekten, yani bu dümen değil aslında. Çünkü hiç hareket etmiyorsunuz ki yani. Do the thing and you will have the power. Dümenlere aldırmayacağız. Yok ben işte endomorfum, ben ne yaparsam yapayım zaten dombili olacağım falan filan. Bunların hepsi dümen. Yani dünyada hep bunların aksi örnekleriyle dolu. O yüzden dümenleri bir kenara atın, yapmanız gerekene yoğunlaşın. Supplement falan almanıza gerek yok. Önereceğim supplementler balık yağı olabilir, kreatin olabilir, belki protein olabilir. Az kaloriyle protein ihtiyacınızı almak için. Bunun dışında yani karnitin falan, bu videolarımızı izleyin, yağ yakıcılarla ilgili videolarımızı falan. Onların gerçekten işe yarayıp yaramadığını öğrenirsiniz. Özetle bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımızda birçok video var. Bunların hepsini daha sakin bir şekilde, detaylı şekilde anlatıyoruz. Takipte kalın.